Hey ölü adam. Nasıl yolculuktu ha? Öldüm sandın değil mi? <laughs> Ben de öyle düşündüm. Ama giysi kanka. Hargreave haklıydı. Giysi tüm kuralları değiştiriyor. İçime girdiler. Sefler içime girdi. Giysiyle olan bağımı kesmeliydim. Yoksa kontrolü tamamen kaybedecektim. Ve sen, sen oradaydın. Önümdeydin. Önümde ölüyordun. Abi şansımı denemeliydim. Sana başladığım şeyi bitirme şansını vermeliydim. O tek umudumuzdu.
Gerektiğinde kurban vermeyi iyi bilirsin.
Yalan söyledi. Ben gidince arkamdan güldü. Geri geleceğimi, başka seçeneğim olmadığını söyledi.
Bu insanların kazanabileceği bir savaş değil.
Hepimiz insandık Psycho. Hepimiz savaştık. Ben ve sen, Nomad ve Jester, hepimiz dövüştük. Biz yaptık. Koduğumun nano giysileri değil. Şimdi sadece sen ve ben kaldık. Bir fark yaratabiliriz. Son bir görev. Bu bir katliam olacak.
Kesinlikle evet. Ve katliamı ben yapıyorum. Dediğin gibi patron. G C'ye ihtiyacım yok. Sadece onun söylediğini yapmak, sadece emirleri uygulamak. Bu sözler kimi hatırlatıyor Prophet? Lanet bir makine olabilirsin çünkü artık insan olmadığın kesin. O maskenin altına kimin yüzünü takıyorsun bugünlerde Prophet? Artık bir yüzün bile var mı ki acaba?
Hepimiz fedakarlıklar yapmak zorunda kaldık.
Emrindeki bütün adamlar sen sadece emirleri uyguladığın için öldüler. Başka seçeneğin olmadığı için.